Herkese merhabalar. Bugün sizlere sıfır yedi yaş arasındaki çocukların dil gelişim özelliklerinden ve gecikmiş konuşmadan ne zaman şüphelenmemiz gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Özellikle altı on iki ay arasındaki bebeklerde ba ba ba, ma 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 gibi anlamlı sesler duymaya başlarız. Ve on iki aydan itibaren de çocuklar artık evet, hayır gibi komutları algılayabilirler ve bizler onlara isimleriyle seslendiğimizde durup dönmelerini ve sese tepki vermelerini bekleriz. Yavaş yavaş on iki aydan on altı aya kadar olan dönemde de baba, dede gibi anlamlı birkaç tane sözcüğü biliyor olmasını ve çıkarmaya başlamasını, tek, e, sözcük kullanmasını bekleriz. Ve sonrasında da artık yirmi dördüncü ay tamamlanmaya başladığında, artık iki yaşına geldiğinde iki tane kelimeli cümleler kurmasını bekleriz. Anne gel, baba tut gibi iki tane sözcüğü yan yana kullanmasını isteriz. Ve beş on tane de kelimeli sözcük dağarcığının gelişmesini bekliyor oluruz aslında. Yavaş yavaş yirmi dördüncü ay, yani iki üç yaş arasında çocukların bu ne, top nerede, ben kimim gibi bazı soruları sormasını ve bu soruları anlamlı bulmasını bekleriz. Bunlara da anlamlı cevap vermesini isteriz aslında. otuz altıncı aydan itibaren, yani üç yaşından sonra artık çocuklar, e, bazı kelimeleri ve yabancıların onlara sorduklarını, onlara söylediklerini anlayabiliyor olmalılar ve dört beş yaşından itibaren de basit bazı olayları sizlere anlatmalılar, anlatabiliyor olmalılar ve artık zamanla, e, altı yedi yaşından sonra da karmaşık bazı olayları sizlere anlatmaya başlamalılar. Gelişimde önemli olan bir nokta var ki bireysel farklılıkların olduğu, ama bazı, e, dönemler kritik dönemler olduğu için özellikle okul öncesi dönemde çocukları doğru gözlemlemek ve ihtiyaçlarını belirlemek çok kıymetli olduğu için, e, geciktirmeden eğer bu dönemlerde bir farklılık hissediyorsanız ve gözlemliyorsanız bir uzmandan yardım almak faydalı olacaktır. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.